Merhaba kankam, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Bu videomuzda örüntü sorularına değindik. Dizilerde örüntü soruları nasıl karşımıza gelebilir? Full Matematik kitabındaki birkaç yeni nesil sorusundan size sorular çözdüm. Bunlara bakıp fikir edinebilirsiniz nasıl çözdüğümüz hakkında. İyi seyirler dilerim. Bakıyoruz. Yukarıdaki eş daireler kullanılarak oluşturulan bir örüntünün ilk 3 adımında kullanılan daire sayıları gösterilmiştir. Bu örüntünün n'inci adımında kullanılan daire sayısı fn olduğu olarak modelleniyor. Fn eksi fn eksi 1'in eşiti nedir demiş. Şimdi birinci adımda bir taneymiş gördüğünüz üzere. İkinci adımda 4 tane, üçüncü adımda 9 tane. Gayet basit bu. Çünkü gördüğünde karesi olduğunu çözdün. O zaman fn n karedir. Fn eksi 1 ise n eksi 1 karedir. Bundan bunu çıkartmak demek iki kare farkı demektir. Yani bir toplayacağım, bir çıkartacağım, çarpacağım değil mi? Yani n çarpı n eksi 1 şöyle n çarpı toplamadık daha n artı n eksi 1 çarpı n eksi n artı 1. Bir topladım, bir çıkarttım. Kimleri? N ve n eksi 1'i. Buradan 2 n eksi 1. Buradan da 1 geldi. Çarptım. Yaptı sana 2n eksi 1 cevabı. Yukarıdaki Legolarla yapılan bir örüntünün ilk 3 adımı gösterilmiştir. Örüntünün Lego seven var mı? Lego ben küçükken biraz oynadım. Çok oynamadım. Ama bunun hastaları var. Bir arkadaşımın kardeşi bayağı böyle söküyor, yapıyor. Kendine göre bir şeyler yapıyor. Çok hoşuma gidiyor. Örüntünün 8. adımında kaç tane yeşil Lego kullanılır? Birinci adıma baktık. Tamam. Birinci adımda yeşil sayısı, yeşil sayısından gidelim. Bir tane. İkinci adımda yeşil sayısı yine bir tane. Üçüncü adımda yeşil sayısına baktığınız zaman 3, bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şunu şöyle de yazabilir miyiz? Bak birinci adıma nazaran 1 artı 5 olarak. Sonra dördüncü adıma baktım. Dördüncü adımda etrafı maviyle kaplayacağım için yine kaç tane olacak yeşil sayısı? 6 tane olacak. Beşinci adıma baktım. Beşinci adımda ise bakın 1 artı 5'ti. 4 ekledim. 9 daha ekleyeceğim. 4 eklene, 4 eklene, 4 eklene gidiyor. Bunu çözmemiz lazımdı bizim. Ve 8. adımda mesela burada ikinci adımdaki birinci adıma denk.
Dördüncü adımdaki üçüncü adımdakine eşit. O yüzden ne yapacağım? 8. adımdaki de yani A8 dediğimde A8 diye isimlendirelim. A7'ye eşit olacak. 7. adıma eşit olacak. Peki bakalım artık. Buradan hareket ediyoruz. 5. adım da buydu. Buydu. 1 artı 5 artı 9. 6. adımda da aynıdır değil mi? 6'da da aynıdır. 7'de de buna bir 13 daha eklerim. Çünkü 4 eklene eklene gidiyor. 13, 9, 22. 5 daha 27, 1 daha 28 yaptı. Tamam. Şöyle de diyebilirsiniz. Mesela 1'den başladım. 6'ya gittim. Ondan sonra 6, 9 kaça gittim? 15'e gittim. Burada 5 arttı. Burada 9 arttı. Ondan sonra 4, 4 gidiyor ya bak 5, 9. 4 daha arttırarak gideceğim. 13 artacak deyip 28 diye yine bulabilirsiniz arkadaşım. Tamam. Örüntü bu şekilde yapabilirsiniz. Yukarıdaki şekilde ve yukarıdaki verilen şekiller kullanılarak aşağıdaki bir örüntü oluşturuluyor. Bir tane çizgili pembe var, bir tane de çizgili mavi var üçgenlerden. Birinci adım bu, ikinci adım bu, üçüncü adım bu. Görüyorsunuz bunları. Biraz daha yaklaştıralım isterseniz şu şekilde. Heh. Bu örüntünün kaçıncı adımında 34 tane mavi üçgen kullanılmıştır. Mavilere bakalım. Mavileri işaretleyelim şöyle. Mesela burada 1. Burada 0. Değil mi? Bak şöyle yazalım. Bu güzel bir soru. 1, 0, 1, 1, 2. Aa, bu bana Fibonacci diye bir şey vardı. Fibonacci. Fibonacci'yi hatırlattı. 1 ile 0'ı topla 1. Bak burası. 1 ile 1'i topla 2. O zaman bu şöyle gider. 1, 0, 1, 1, 2. 2 ile 1'i topla 3. 3 ile 2'yi topla 5. 5 ile 3'ü topla 8. 8 ile 5'i topla 13. 13 ile 8'i topla 21. 21 ile 13'ü topla 34. Bak 34'e varıştık. Varıştık ne ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. adımda 34'e ne olduk? Varıştık. Varıştıysak problem yok. İlk 3 adım verilen yukarıdaki örüntünün kaçıncı adımında beyaz renkli altıgenlerin sayısı 67 olur? Bakalım bir. Burada beyaz renkli 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Ha, güzel bu. 5 gidiyor, 7 gidiyor, 9 gidiyor. Böyle gidiyor. Bu sana tek sayıları hatırlattı değil mi? O zaman burada 1, 3 olsaydı bu böyle tek sayıların gösterimi 2n-1'di. Unutma. 2n-1. Çift sayılar 2n'di. Böyle gidiyor. Buradaki n sana neyi veriyor? Bu kaçıncı virgüller arasında kaçıncı yazdığım sayı veriyor.
Mesela bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci. N'e mesela 10 verdiğimde bu 10. terim olmuş oluyor. Tamam. Ben ne istiyorum? Sayısının 67 olmasını istiyorum. Yani şuranın 67 olmasını istiyorum. 2n eksi 1 67 dedik. 2n eşittir 68 yaptı. N eşittir 34. Ha, şıklarda yok hocam. Yanlış mı çözdük? Hayır. Çünkü bu 1 ile 3'ten başlasaydı 34 olacaktı. 2 tane eksilt 32 cevabına ulaş. Yukarıdaki birim karelerle oluşturulan bir örüntünün ilk 3 adımında kullanılan birim kare sayıları verilmiştir. Buna göre bu örüntünün kaçıncı adımında kullanılan birim kare sayısı 221 olur demiş. Dikkat! Burada şuna baktım ben soruyu çözerken. Şimdi burada 1 var. Burada 3 var. Dikkat. Bir tane. Burada 3 tane. Burada bir tane. Şimdi burada 1, burada 3, burada 1, burada 3, burada da 3, 5 tane var. Burada 1, 3, 5 tane var. 1, 3, 5 tane var. Bak burada da kaç tane oldu? 7 tane oldu. Değil mi? 1, 3, 5, 1, 3, 5 gidiyor. Herhangi bir terimde, herhangi bir adımda şu şekilde olacak değil mi? Mesela 1, 3, 5 gidiyor böyle. Kaça kadar? 2n eksi 1. Böyle geliyor bir de. Yine 1, 3, 5. Ne yaptı? 2n eksi 1. Ortaya geldim. Orta hep sonuncunun 2 fazlası. 2n eksi 1'e 2 ekledim. 2n artı 1 de buradan geldi. Peki buranın toplamını nasıl buluruz biz? Tek sayıların toplamını nasıl buluyorduk? N kare ile değil mi? En sonuncu 2n eksi 1 ise n kare ile. Burası neyle buluyorduk? Yine n kare ile. Elimde 2 tane n kare var. Bir de 2n artı 1 var. Bunun kaça eşit olmasını istiyorum? 221'e. Yani 2n kare artı 2n eşittir 220 yaptı. N kare artı n eşittir 110 yaptı. Bunu sağlayacak değer de 10'dur değil mi? 10'un karesi 100 artı 10'dan 10'dur dedim. Tamam. Şimdi baktım buraya. Kaçıncı terim mesela burası? Şurası 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü adım. Yani 3 çarpı 2 eksi 1'den geliyor. Hemen n'i buldum, yapıştırdım hocam. N nedir? Kaçıncıdır? Biraz önceki sorudaki gibi yapmayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Örüntü soruları da bu şekilde karşınıza gelebilir. ÖSYM sorabilir.